Hadi çocuklar dışarı. Hadi bakalım. Hadi çocuklar.
Alın bakalım. Alın bakalım.
Teşekkür ederim Ramazan emmi. Sağ ol Ramazan amca.
Afiyet olsun.
Başka da olsa böyle yapmazsa atar da o adamları sağımızdan.
Bu işin içinde bir iş var. Yani bana anlattıklarınızdan anladığım kadarıyla öyle.
Kim bilir kimlere peşkeş çekecekler koca arsayı.
Hiçbir şey yapamayacaklar. Sahamızı o adamlara yedirtmeyiz. Gelin.
Aa, bu ne? Dodo. Ne? Donu.
Dondurma.
Buradaki neymiş? Aa. Oh Hamiyet, eline koluna sağlık.
Sağ ol vallahi Hamiyet.
Afiyet olsun. Evet Maho, görünmüyorsun kaç zamandır.
Ne oldu? Özledin mi?
Ben senin neyini özleyeceğim be? Hay dedim tavanın acısı daha geçmemiştir diye da ondan.
Yayıldıysa?
Hamiyet.
Allah!
Yok, geçti. Ama her zonkladığında seni hasretle, sevgiyle anıyım tabii. Azala azala geçti gitti işte.
İyi, iyi. Bak ne zaman istersen söyle de sana yenisini yapayım.
Tövbe estağfurullah ya. Sen... <laughs> Allah'ım yarabbim.
Sen gitmiyor musun bugün işe? Niye yayıldın böyle bu kadar?
Ya sorma, her şey birbirine girdi. O yüzden Maho'yu çağırdım ben de.
Ne oldu, hayırdır?
Araba bozuldu.
Allah'ın sopası yok. Rabbim çok büyüksün.
Eğer ben de Urfalıysam bizim Maho senin Arnavut'a kaldırımın taşlarını çoktan döşedi. Sana diyeyim yani.
Öldürürüm onu. Gebertirim, etlerini lime lime ederim. Şurada 40 yılın başında düzgün bir kadın bulmuşum, onu da Maho'ya yedirtmem ben.
Yaptı yolu, geçmiş olsun. Ajan.
Ablacığım, ablacığım.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Gelin bir yüzünüzü görelim lan.
Çok işimiz var baba ya.
Allah Allah. Ne oğlum o elinizi? Gel bakayım, gel buraya gel. Toplan. Lan. O elinizdekiler ne? Oyun sahamızı yedirmeyiz.
Otopark değil, park istiyoruz.
Çocukları nereye park edeceksiniz?
Diren top sahası. Hangi sahaymış bu?
Hani var ya arkada top oynadığımız. Otopark yapmışlar orayı.
Nasıl ya? Dün daha top oynuyordunuz orada.
Oynadık ama yapmışlar işte. Bir gecede yapmışlar. Başkana gittik ama izindeymiş. O olsa asla izin vermezdi bu adamlara.
Ne başkanı?
Belediye başkanı.
Başkana mı gittiniz siz?
Gittik ama yoktu. Belki de bize yalan söylediler. Görüştürmediler bize. Bize kendimiz halletmeye karar verdik.
Aferin koçum benim be, aslanım benim.
Çocukları gaza getirip durma Ali, benim asabımı bozma ya. Oğlum rahat dursanız da siz de iş almayın yine başınıza ya, ne olur.
Bir dakika arkadaşım, bir saniye yoldaş. Şu an durum farklı. Bu demokratik protesto hakkı. Aferin lan. Arkanızdayım oğlum. Bak bir şey olursa, ihtiyacın olursa hallederiz.
Biliyorum, gördüm televizyonda kickboksçu Yaşar'ın ne yaptığını.
Eyvallah.
Yürüyün, işimiz var.
Bana bak, dikkat edin kendinize.
Kocanın 10-12 yaş arası reytingi tavan yapmış durumda. Ay birincisiyim diyorum sana. Popülerim oğlum, efsaneyim lan.
Ha sen bir de matah bir şeymiş gibi bir konuşturacaksın şimdi beni çocuğun yanında. Abuk sabuk şeylerde örnek olmak da üstüne yok çocuklara ya. Hayret bir şey. Sen işe gitmiyor musun sen? İşe, hadi işe. Hadi canım.
Peki. Derhal hanımefendi. Mahir Bey. Mahir Beyciğim.
Yetti mi ha?
Yetemeyesin ağana inşallah inşallah.
Bekle, açıyorum seni, bekle. Bay bay ya.
Ne yapayım bu kadar şeyi kızım? Yapıştırdık ya işte.
Müşterilere verirsin baba. Buyurun buyurun. Okuyun. Siz de bize destek verin. Bu hepimizin sorunu.
Kim lan bunlar?
Şu sabah gelen çocuklar yok muydu? Kovmuştuk hani. Onlar.
Gidin bulun şu <laughs> bulun iki tane <laughs> vurun. Ondan sonra ellerindeki tüm broşürleri alın bana getirin. Hadi!
Ne yapıyorsun sen? Tweet atıyorum. Kime? Bütün gazetecileri arayıp buluyorum. Onlara yolluyorum. Helal sana Musti.
Şirin, var mı başka? Gelenlere dağıttım, hepsi bitti.
Yok baba, bizdekiler de bitti.
Konu komşuya da ben verdim ayrıca.
Çocuklar değil mi onlar?
Aynen onlar.
Bakkal mı örgütlüyor bunları yoksa?
Bilmiyorum, öğreniriz şimdi.